Yani sosyal devlet anlayışında birazcık bize böyle bir destek verilse, en azından bir faturalarımızda bir indirim olsa, işte bir kira desteği bir şey olsa eee, daha iyi durumlara gelebileceğimizi düşünüyorum.
Zaten her hafta ürünlere yeteri kadar zam geliyor. Onlarla boğuşurken bir de böyle faturalarla da boğuşuyoruz yani. Artık lütfen kim ilgileniyorsa bunlarla, biz devlet yetkililerine sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı artık bir el atacak mı bu işin içine bilemiyorum.
Şu şartlar altında dayanmamız her gün çok daha zorlaşıyor.
Ama birileri gayet güzel ejder meyveleri yerken, birileri ellerinde elli bin dolarlık çantalarla dolaşırken ben burada soğuktan oturmaya karşıyım arkadaşım. Gerekirse Ankara'ya da yürürüm bunun için. Artık yeter. Yok ben sesimizi çıkartamıyoruz. Yok FETÖ'cü ilan ediyorlar, terörist ilan ediyorlar. Hepimizi pıstırdılar burada. Ama ben pısmıyorum. Sesim duyulana kadar da bunu haykıracağım. İsterse terörist ilan etsinler, isterse vatan düşmanı. Ben ülkem için, ben bu ülkede yaşıyorum ve her insan gibi de insanca yaşamayı hak ediyorum ben.
Bu kadar basit.
Bu kadar mı? Ben e, daha azına yetinmiyorum. Ben bu ülkede zümrütler içinde yaşayabilecekken, bizim ülkemiz tarımsal alandan her açıdan çok daha güzel şartlarda olabilecekken birilerinin kendi nemalanmaları yüzünden biz bu ülkede fakirlik çekiyoruz arkadaşlar ya. Ben niye daha azına bir şey oluyor? Birileri sarayda e, böyle gerim gerim gerinirken, güzel e, meyvelerle, çantalarla, arabalarla, lüks yaşatlar, hayatlar yaşarken ben niye burada soğukta oturuyorum? Yeterin artık. Yani bizi artık çok bıktırdılar. Ya bu elden iş, e, işten ellerini çeksinler, gitsinler bu, bu ülkeyi düzgün yönetebilecek birilerini bıraksınlar ya da bu işe bir el atsınlar. Bizi de korkutamayacaklar.
Bayan kuaförü işletiyoruz. Ben altı tane eleman çalıştırıyorum.
Bir de birileri ceplerini dolduracak ya ben niye işkence çekiyorum?
yedinci elemanımı elektrik, sekizinci elemanımı da artık kira olarak düşünüyorum.
O soğukta niye ben oturmak zorundayım?
Yani zaten diğer maliyetler ortada, bütün giderler ortada, her şeyimiz dışarıdan üretim.
Ya resmen elektrik faturam fazla gelmesin diye ben klimamı yakmıyorum, ısıtıcımı yakmıyorum. Soğukta oturuyorum hasta olmak pahasına ama yine de sekiz yüz elli lira fatura geliyor bana arkadaşlar.
Hiç yerli üretim, hiçbir ürün kullanamıyoruz çünkü yok. Ee, onlarla mücadele ederken bir de kirayla ve elektrikle uğraşıyoruz.
Zaten yani bu artık hepimiz esnafız burada. Zaten ben aktarım.
Yani sosyal devlet anlayışında birazcık bize böyle bir destek verilse, en azından bir faturalarımızda bir indirim olsa, işte bir kira desteği bir şey olsa eee, daha iyi durumlara gelebileceğimizi düşünüyorum.
Zaten her hafta ürünlere yeteri kadar zam geliyor. Onlarla boğuşurken bir de böyle faturalarla da boğuşuyoruz yani. Artık lütfen kim ilgileniyorsa bunlarla, biz devlet yetkililerine sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı artık bir el atacak mı bu işin içine bilemiyorum.
Şu şartlar altında dayanmamız her gün çok daha zorlaşıyor.
Ama birileri gayet güzel ejder meyveleri yerken üç yüz üç yüz elli T L e, elektrik faturası ödüyorum. E, doğru dürüst bir şey yapmıyorum.
Çek çek güzelce kardeş, yakıyoruz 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 yakıyoruz. Yakın yakın. Yakın abi, yenisi var. Yedeği var abi.
Yani zaten son zamanlardaki zamlar küçük esnafı bitirmek üzereydi. Bu fatura zamları ile birlikte kazancımızın çoğunu Faturaları ve stopaja veriyoruz zaten. Yani biz bu elektrik zamlarının, doğalgaza gelen zamların artık geri çekilmesini istiyoruz. Küçük esnaf olarak biz burada gerçekten zaten büyük alışveriş merkezleriyle e, zar zor mücadele edebiliyoruz fiyat politikası konusunda. Zaten fiyatlara gelen bir sürü zamlar var. Onları yansıttığımız için işlerimiz yüzde doksan düştü. Bir de şimdi kazancımızın bir kısmını da buradaki elektrik faturalarına, e, su faturalarına veriyoruz. Lütfen artık birisi sesimizi duysun. E, küçük esnafı iyice bitirdiler. Biz artık yani bize diyorlar ki kepenk kapatın, dükkanınızı kapatın gidin diyorlar bize. Sizin